Selamün Aleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Şiirimizin adı Kahve Yanı. Şimdi sen gittin ya benden. O gün bugündür ben kendimi bulamıyorum. Her şey alıp gittin demiyorum. Ben sadece kaybettiğim benliğimi arıyorum. Çok şey istemiyorum ki senden. Aynalardaki gülen yüzümü geri ver bana Gözlerimden alıp gittiğin ışığımı Sabahlarım karanlıkta kaldı bak Günaydınlarımı geri ver bana İyi geceler sende kalsın Kaçan uykularımı geri ver yeter Hani her sabah içtiğimiz kahvemiz vardı ya. Benim senin yerine, senin de benim yerime yudumladım. Bir defasında üzerime dökmüştüm kahvemi. Yandım, yandım demiştim gülerek. Yaktın beni demiştim. Şimdi ne diyorum biliyor musun? Keşke benim yerim o kahveden hiç yudumlamasaydın. Keşke sadece üzerime dökülen kahve yaksaydı canımı. Bana günaydın demeyi unuttun o gün var ya. İşte ben o gün gidişinin Ayak seslerini duymuştum. Usul usul uzaklaşırsam farkına bile varmaz. Ruhu bile duymaz demiştim belki de. Kim bilir? Ben gülüşümü tam doyun kaybetmiştim. Eskisi gibi beni özlemediğini, beni görünce gülümsemediğini, mutlu olmadığını, gözlerinin parlamadığını, Yüreğinin çarpmadığını Hissetmiştim Hissetmiştim Hem de en derinden Yahu sesin Bana seslenişin Sanki ayazda kalmış gibiydi Öylesine donuk Öylesine soğuk O gün Anlamıştım ki yaz mevsiminde üşümenin mümkün olduğunu, evet üşüyordum, ellerim değil kalbim de yazda kalan, Sahi, kaç hoşçakal biriktirmiştin bana, kaç veda cümlesi kurmuştun kafanda, hangi bahanenin ardına sığınmıştın, neden soruyorum ki bunları sana, sen sen hiçbir zamanlık bana gelmemişsin ki. O yüzden gitmek diye bir şey de yok aslında ortada. kısacası boyumdan büyük hayaller kurmuşum yine. Kendi ellerimle ateşe vermişim yüreğimi. Her şey düzelecek güzel olacak masalına inandırmışım kendimi. Artık daha iyi biliyorum. Mutluluk diye bir şey yok bu hayatta. Sevgi denen şey kocaman bir yalan. Hayallerimden vazgeçtim. Gülüşlerimi gömdüm mezara bir şiirlerim kaldı işte bir de bir de kendini kaybetmiş bir ben